Merhaba arkadaşlar, ben Emre. DLS25 Fenerbahçe kariyerimizde 4. bölüme geldik ve hız kesmeden devam ediyoruz. Sizlerin desteğiyle bu seriyi daha da büyütmek istiyorum. Eğer hala abone olmadıysanız şimdi abone olup videoyu beğenerek bana güç verebilirsiniz. Yorumlarda da skor tahminlerinizi yazın. Bakalım kim doğru bilecek. Hadi şimdi maça geçelim. Karşı taraf bayağı güçlü gözüküyor. Eyvah, internetimizde sıkıntı var. Ya internet, ben seni ne yapayım ya? Allah'tan internetimiz düzeldi şu anda. Hadi Haaland. Yersin onu, bas lan. Yiyemedi. Kim ince? Ya adamın ayağına pas verdin ya. Hadi koş Vinicius. Koş koş. Keşke daha önce koşsaydım. Bir geçeyim eğer lan. Hayır lan. Uf be. Arkadaşlar gördünüz mü? Neler oldu orada? Gerçekten heyecan yaptı. Hadi Salah, yersin onu. Yedi onu. Evet arkadaşlar, ikinci golümüzü bulduk şu anda. Karşımızdaki rakip gerçekten güçlü bir rakibe benziyor. Oyuncuları falan. Hani ilk başta internet sorunlarımız oldu ama Muhammed Salah. Aç şuradan ortayı. Ha? Ama kim var orada? Kimse yok. Kim İnce de olmasa biz elek olacağız. Bitir lan maçı. Bitir la. Bitir la maçı. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya rakibimiz başlıyor. Ne oldu orada? Evet, hemen geri dönmeliyiz. Yoksa burada bir top kaptırdık mı halimiz harap olur. Aha, kaleci hata yap. Evet arkadaşlar, buradan bir gol atabilir miyiz? Yanlış çaktık. Yanlış. Kale boştu. Heyecan yaptık işte. Burada heyecan yapmamak gerekiyor. Biz heyecan yapıyoruz. Bu bizde olabilir. Kaleciye kadar vardı pas. Şu an oyuncu değişikliği yapmak istemiyorum. Çünkü durumları iyi. Çok hızlı koşuyorlar ya. Ya bir kafayla top o kadar gider mi dostum ya? Oo, güzel geçti. Evet arkadaşlar, rakibimiz beraberliğe yakalanmadı. 2-1 oldu maç. Şimdi gerekirse defans yapacağız. Ama yenilmeyi düşünmüyorum. Çok güzel bir pas verdik ama kaleci bizden önce davrandı. Olsun. Önemli değil. Yine çok güzel bir pas çıkardık. Yine kaleci geliyor. Böyle bir yere varamayız. Hadi oğlum. Koş lan. Koş lan. Koş lan. Ye onu lan. Yemedi. Ha biz. Hadi be. Güzel bir yere pas çıkardık. Yapacak bir şey yok dostum. Dakika 89 olmuş. Evet arkadaşlar. Maçımızı kazandık. Videoyu izleyip abone olup videomuzu beğendiğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda 5. bölümde görüşmek üzere.